TİP İstanbul Milletvekili Sera Kadıgil yayına bağlanacak. Sera Hanım merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hatay Milletvekili Avukat Can Atalay'ın milletvekili seçilmesine rağmen tutukluluğunun sona erdirilmemesi nedeniyle sizler Erkan Baş, Ahmet Şık ve siz Sera Kadıgil olmak üzere meclisi terk etmeme kararı aldınız. Bu karar nasıl ortaya çıktı ve nasıl devam edecek?
Şöyle açıkçası Simge Hanım, başından beri, yani biz seçildiğimizden bugüne 53 gün geçti aradan ve Can Atalay, Hatay halkının iradesiyle seçilmiş bir milletvekili olan Can Atalay 53 gündür hukuksuz bir şekilde, ki bundan öncesi de zaten hukuka aykırıydı ama artık anayasayı ayaklar altına alınarak Yargıtay tarafından bile değil, bakın Yargıtay Cumhuriyet Savcılığı tarafından esir olarak tutuluyor. Ve artık bu duruma biz defalarca kez isyan ettik, basın açıklamaları yaptık. Ben bugün burada bu kürsüde bir konuşma yaptım ve tek tek isim isim AKP Grup Başkan Vekiline, MHP Grup Başkan Vekiline hukuki durumu anlatarak sorular sordum. Buna rağmen tenezzül edip bu konuda ağızlarını açmadıkları gibi ağızlarını açtıklarında da Adalet Bakanı'nın ağzından olduğu gibi yalanlar duyuyoruz biz. Ve artık meclisin yanı sıra Hatay halkı da bu duruma isyan etmiş durumda. Yarın itibariyle Hatay'da 15.30 itibariyle 20'ye yakın mahallede bir eylem koyma kararı aldılar Hataylı dostlarımız, yoldaşlarımız. Biz de bugün bunu bu kürsüden dile getirdik, defalarca diğer arkadaşlara söyledik. Buna rağmen dediğimiz gibi burada meclis koridorlarında bir ayı aşkın süredir heyet heyet tebrik mesajları kabul edenler, yakasında milletvekili rozetiyle bu meclis koridorlarında büyük bir gururla dolaşmaya devam edenler bu meclisin 599 vekille şu anda görev yaptığını ve aramızdan seçilmiş bir vekilin hapiste tutulduğu gerçeğine gözlerini kapatmış durumdalar. Biz de yarın Hatay halkının yapacağı bu eyleme destek olabilmek, dikkat çekebilmek, sizler aracılığıyla da bu arada teşekkür ediyoruz konuk ettiğiniz için bir kere daha. Böyle bir eylem kararı aldık ve şu anda da Meclis Genel Kurulu'ndayız gördüğünüz gibi. Saat 9 sularında kapandı Meclis Genel Kurulu. Biz burayı terk etmiyoruz. Yeşil Sol Partili dostlarımız bizimle birlikte bir süre nöbet tuttu. Şimdi EMEP Partisi'nden arkadaşlarımız var. CHP'li arkadaşlarımız uğradılar, sağ olsunlar, yalnız bırakmadılar. Bu şekilde.